Adı Erçetin. iki bin yirmi üç yılının yüz on dördüncü tayı. Doğum tarihi on sekiz Nisan iki bin yirmi üç. Babası altıncı His, annesi Leylak Dalı. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli yedi santimetre, göğüs çevresi yüz seksen dört santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Hızlı Çocuk, Çağlayan Deniz, altıncı Emel, Ateş Reisi, Ebrar Hatun, Sarsala, Esrarlı Deniz, Free Melody, Açakız ve Kızıl His isimli taylarla babadan, Mahmut'un oğlu Kısa Kürek ve Deliboz isimli taylarla anadan kardeştir.